Merhaba arkadaşlar, bugün Fabrikalar Mahallesi'nde Ayşe Hanım'ın evine Water Platinum Extreme cihazımızın montajını yapıyoruz. Cihazımız 5 aşamadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi tortu, toprak, sediment filtremiz var. Birinci filtre, ikinci filtre kaç karbon, ağır metal ve kimyasallar alıyor. Üçüncü filtre blok karbon suyun içindeki kloru ve etkilerini yok ediyor. NSF'li membran havuzun içinde Japon yapraklı membranımız var. 1200 iodinli mineralize pH stabilizör bir post karbon kullanıyoruz ve müşterimizin isteği üzerine cihazımıza 8,5 alkali su üretmesi için pH 8 plus filtremizi taktık. Böylelikle cihazımıza 8,5 pH seviyesinde alkali bir su üretmiş olacak. Cihazımızda 2.2 NSF'li antibakteriyel bir çelik tank kullanıyoruz. Ayrıyeten birinci sınıf pirinç lüks bir musluğumuz var. Cihazımızı kapatıp yerine yerleştirdikten sonra da görüntümüz bu şekilde. Ayşe Hanım ve ailesine hayırlı olsun. Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.